Arkadaşlar sizden gelen golleri yayınlamaya devam ediyorum. futmonster@oyungezer.com.tr adresine gollerinizi mail atarak gönderebilirsiniz. İster YouTube, ister WeTransfer linki, ister farklı yollarla artık size kalmış orası. Merhaba sevgili oyungezerler, merhaba değerli izleyenler, her kim izliyorsa eğer bizi oralarda. Bugün efendim FUT FIFA Ultimate Team kariyerimizde şöyle bir şey yapacağız. Sizden çokça gelen şeyi en sonunda yapacağım. Online draft'a gireceğim. Evet, online draft'ta bir tane giriş hakkım var zaten. Siz de demiştiniz gir, neden girmiyorsun ki, niye girmiyorsun ki arkadaşım, girsene artık şu drafta diye söylemlerinizi duydum. Geldim buraya. Ne oluyor aga? Şimdi bir diziliş seçeceğim. Benim dizilişim verdikten tabii. Onun verdiği dizilişler bazında bir dizi seçmem lazım. 4-3-2-1, 4-1-2-1-2. Şimdi kimlerle kaptan seçeceğim? Bir kaptan seçeceğim. Bu seçim takımın izleyeceği yolu belirler. Hangi yolu belirliyor acaba? Bunu seçtim. Ay, yanlış bir şey seçtim galiba. Bunu seçmeyeydim iyiydi be. Şimdi bu adam Gallerli kardeşim. Adamın ülkesinden de adam bulamıyorum ki. Lan neden onu seçtim? Niye onu seçiyorum? Ya of, moralim çok bozuldu şimdi. Bu kadar mı seçebileceğim oyuncular ya? Popov gel. Ronaldo falan gelsin bari. Coutinho geldi. Tyson geldi. Orsic geldi. Aha. Santrafor'a bari böyle kaslı bir abi gelse. O süper. Süper abiler geldi. Vallahi süper abiler geldi. Şimdi bir Agüero'yu bir alalım. Yanına da gelir mi gene aynıları? Lan az öncekiler niye gelmedi? Dabur sen gel bari. Defansif orta saha. Aa, oha, Oğuzhan'ın güce bak sen. Çüş. Atiba Hutchinson'ın güce bak. Çüş. Oğlum bunlar var mı lan? Benim Süper Lig kadroma bunlar da gelsin. Ama Diarra var burada maşallah. 88 overall'lı. Sol bekte kim var? Gel abi. Burada da Chiellini, Silva var. Ramos var. Ramos severim ya. Ramos'la oynaması her zaman rahat geliyor. O yüzden Ramos seçtim. Ramos'un yanına Silva'yı alalım. Thiago Silva'yı alalım. O da sevdiğim bir abimizdir. Sağ bekte de Sırna değil Alves. 92'li özel kartı var bir de yani kendisinin. Bu arada ben hiç dikkat etmedim ha. Lambur lumbur kurdum kadroyu. Büyük ihtimalle dünyanın en saçma, en kimyasız takımı oluştu. Evet. Ben hiç buna dikkat etmedim. <laughs> Çünkü ben bir salam. Evet. Ağır bir salam hem de.
Navas gel, seviyorum seni gel. Artık sevdiğim adamları al ala kurduk kadroyu. Gel İtalyan alalım bari. Bir de Alman alalım araya. Artık alıyorum. Kim gelirse onu alıyorum vallahi. Hiç umurumda bile değil. Sen de Almanya Ligi'nde oynuyorsun. Sen de gel. Sen sol açık Kalu. Sen de gel lan. Oo, Neymar. Aha, Ronaldo geldi. Messi de gelmişti ama artık Messi'yi kaçırdık herhalde. Bir iyi bir kötü geliyor çünkü anladığım kadarıyla. Bu sağ bek mi? Hiç önemli değil. Sağ bek istediğin olsun. Reservation'dan da şöyle güzel adamlar düşürürsek sevineceğim ama düşüremedik. Gel abi orta saha olarak sen gel. Neyse Ronaldo'nun gelmesi iyi oldu. Kullanabileceğim bir adam oldu. Sol açık Sanchez. Gel. Sanchez'i severim. Of, Griezmann geldi be. Adamım Griezmann. İyi, yedeklerden biraz durumu toparladık galiba. Aa, Kite. Çok sevdiğim bir arkadaşım. Arkadaşımızla dışarıda görüşüyormuşuz gibi oldu. Çok sevdiğim bir arkadaşım, dışarıda görüşürüz. Teknik direktör kim gelecek? Gel Jose Mourinho. Şimdi maç yapmadan önce bir kadromu değiştirme şansım yok mu benim arkadaş? Buradan değiştireceğim galiba girmeden önce. İlk 11'i düzenle bir FUT Draft'ta. Sizden duyduğum kadarıyla 3 maç yapma şansım var. Navas'ın yerine Buffon'u alsam kimyada Ramos'la en azından denk düşüyorlar. Ronaldo'yu şöyle bir sol açığa alsam hiçbir alakaları kalmadı kendilerinin ama oraya şöyle bir abiyi alacağım. Senin bir alakan var mı? Yok. Aa, çok da önemli değil geri kalan kimya benim için valla. Böyle de kalabilir, hiç problem değil. Sadece sol bekte şurada bir, bu da -4 yediriyormuş ya. Neyse en azından siz ikinizin arasında bir İspanyol uyumu var. Siz böyle kalıverin yani. Büyük ihtimalle tüm rakiplerimin kadrosu bu kadar iyi olacak diye tahmin ediyorum. Umarım istediğim sonucu, başarılı sonucu alabilirim. FUT Draft'tan sonra çünkü güzel hediyeler geliyormuş. Yanlış duymadıysam sizden duyduğumu hatırlıyorum. Şu an 4 maçın 4'ünde kazananlara güzel ödüller varmış. Yani 4 maçtan belli puan alanların güzel ödül varmış. Ama bir şeylere güzel ödüller varmış. Şimdi göreceğiz kime ne güzel ödül var. İlk rakibimiz geldi. Kaju 777. Antalya Spor formasıyla bu oyuncuları da gördüm ya. Daha artık gözüm açık gitmem herhalde yani. Rakibin kadrosu da hayvan gibi. Burada herkes hayvan gibi zaten. O yüzden çok önemli değil yani kimin nasıl bir kadroya sahip olduğu. Bayağı iyi işte. Şimdi benim böyle bir hani düşük güçlü kadromdan sonra böyle iyi bir kadroyla maç yapmak nasıl bir hissiyat verecek çok da merak içerisindeyim şu anda.
It is the San Siro Stadium. Big welcome to you all to this venue and welcome to Alan Smith, who's going to join me, Martin Tyler, for the commentary.
Hadi çocuklar. Evet çocuklar.
So this is how the hosts line up today.
Lan Xbox One koluyla oynuyorum. Bu kolla da hiç FIFA oynamadım galiba.
Cristiano Ronaldo plays with Marco Reus in the wide positions. Carlos Tevez, that defender, Acted very, very promptly and decisively.
Güzel.
And shoots! Terrific stop!
Ay. Ay. İyi başladık, iyi başladık. Şu an ısınmaya çalışıyorum. Hem kola ısınmaya çalışıyorum. Lan keşke PlayStation 4 kolunu alaydım. Bu Xbox One kolu çok acayipmiş ya.
Nice bit of interplay between these two.
FIFA oynamak için. Analogları böyle bir tırtıklı ya, bir ilginç geliyor.
Alexis Sanchez. This is how they love to play on the break.
Offside. Güzel gol ama offside.
It's no goal.
Sevinemeden bitti her şey.
Cristiano Ronaldo's on the team sheet. He doesn't do taking it easy, does he?
Yürü Diarra.
Every game he wants to be the best player on the He wants to be There is an ego there, quite a sizable.
Yürü Diarra. Verdim pasını. Lan dokun artık ona. Dokun artık da ödülümüze bakalım. Yok yani hiç oynayamıyorum.
Oh, it's one for the cameras, really.
Aşırı değişik geldi şu an kollar.
A diving save.
Yani kötü demek istemiyorum ama hiç alışamadım ya.
The ball stays in his gloves.
Xbox 360 kolunun gözüne kurbanmış ya.
Good pressure put on Cristiano Ronaldo, but he's taken the ball out of play.
Çok acayip geldi ya. Bir şey bu kadar acayip gelemez yani. O kadar acayip geldi.
A strong challenge.
Yürü.
Griezmann.
Yürü Griezmann.
What a powerhouse this fella is.
Şimdi senin zamanın.
Stop.
Yürü oğlum. Verdin Diarra'ya iğrenç bir pas.
He never gives those defenders a rest. Dani Alves!
<laughs> Ulan onu nasıl dışarı atıyorsun?
Looking for that first-time finish.
Ya yapacağın tek bir şey var, ayak içi plase be.
Very adept at. Lassana Diarra. Sanchez.
Çok güzel paslaşmalar. Yürü oğlum. Yürü soldaki az bıçağa. Yürü. Şöyle bir orta kessek.
Azpilicueta crossing. Griezmann!
<laughs> Ulan Griezmann, ona böyle yükselip kafayı vurman lazım artık.
Again for them.
İyi kafa vuran arkadaşlarının olduğunu düşünüyorum. O arka taraflarda bir yerlerde.
Cristiano Ronaldo.
Çok güzel gerçekten de kafaya vuruyorlarmış hepsi. Hepsi şahane kafaya vuruyormuş.
Thiago Silva.
Ya zaten kasıyor. Gene download mı açıyorsunuz, ne yapıyorsunuz anlamıyorum.
Toni Kroos.
Delireceğim ya. Bu kasmaların sorumlusu kimse, yayında ve yapımda emeği geçen herkesin alnını öpeyim ya.
Ronaldo.
Bahanem çok. O yüzden kusuruma bakmayın. Ama şuna baksana arkadaş. Durdu oyun yani. Yürü Griezmann. Griezmann ayağından topu da ilk alışta açıyorsun.
Got the ball back. Here's Cristiano Ronaldo.
Siz nasıl yetenekli oyuncularsınız ben anlamıyorum ki. Diğer keza sen de öyle yani.
Well, that is half time.
İlk yarı bitti. Hiçbir şey yapamıyorum yani. Halbuki rakip takım karşı çok bir şey yapamıyorum maalesef. Fakat ona rağmen hiç sıfır etkili bir oyun şu an ortadaki oyun. O yüzden bir ayrıca sinirim bozuldu.
Second half time at the San Siro tonight.
Ya çok sinirim bozuldu ya. Vallahi sinirlendim. Şimdi başlayacağım videosuna da şeyine de.
He's coming forward with some danger.
Yürü.
Has taken the heat out of the situation for the moment with that interception.
O pası da o kadar yavaş atan telefonum da çalıyor. Hey Allah'ım, durduramıyorum da oyunu.
It's with Toure. It's with Tevez. This could be danger from this passing.
Şu topu alamadım ki telefonum çalmasından. Ama online maçtayım.
Fault them for that lack of effort. It's still
Online maçtayım ben. Gitmem gerekiyor, online maçtayım. Nasıl olacak bu iş?
İyi bıraktım, ben gidiyorum o zaman. Yapacak bir şey yok. Acil çağrı geldi yani. O yüzden ben gidiyorum.
He's just reached it, the goalkeeper.
Arkadaş kendi kendine oynasın.
Can't get it away. Corner again.
Kaç yemişim? Kaç yemişiz kaç? Oh, 5 tane yemişiz. Arkadaşlar önemli bir toplantınız birazdan başlayacaksa FIFA Ultimate Team oynamayın. Ne güzel ya. Şimdi FUT Draft bitti mi benim için? 4 galibiyet almam lazım. Ben daha ilk galibiyette elendim. Bitiyor mu yani? Hadi bunun üzerine maç yapalım bir de. Oley. Senin sözleşmen mi bitti lan Kerim Frei? Anam sana sözleşme vereyim gel. Kondisyonu düşük başka bir oyuncu var mı? Ömer Toprak varmış burada. Neredesin? Simon Kjaer. Oğlum benim gözüm seçmiyor mu? Simon Kjaer nerede ya? Buradaymış. Hey Allah'ım yarabbim. Bende de var ya hiç zerre kafa kalmadı he. Arkadaşlar ben bu geçen sürede bildiğiniz geri zekalı olmuşum ya. Yani bu kadar mala bağlanılabilir mi ya? Marshall sana da bir şey yapmamız lazım. Nefret ettim şu sözleşme işinden. Şu an tiksindim ya. Vallahi oyundan da hayattan da tiksindim şu anda. Alın beni buradan ya. Kurtarın vallahi. Bu ne ya? Bu nasıl bir rezillik? Hadi maç yapalım da biraz keyfimiz yerine gelsin. O da gelebilirse tabii. O da gelebilirse. Geçen bölümün son maçını hatırlıyor musun? Sen. Ben hatırlıyorum mesela. Epik. O da ayrı bir epikti. Bu bölümün 13. bölüm olması mı bir uğursuzluk getirdi? Hiçbir fikrim yok. Ama müthişiz. Müthişiz yani. Akıyoruz. Aran daha ara sen rakip ara. Daha ara. Gümüşhane Spor'la maç yapacağız. Yani adamın şeyinin ismi Gümüşhane Spor, takımının ismi. Arsenal forması giymiş Gümüşhane Spor. Mist Pst diye bir nickli arkadaşımız. Kolay gelsin Mist Pst. Çok pis bir anıma denk geldi, kusura kalma. Tersindeyim bugün biraz. Delireceğim ya. Uf, çok sinirliyim. Niye bu kadar çok gergin ve sinirliyim bilmiyorum. Hadi geçelim şu ekranı, başlayalım.
And it was tough when they lost their last game. Got to do better today and
Hadi Gümüşhane Spor.
doing To be able to
Schweinsteiger miydi o ya? Arda verdi. Hakan Çalhanoğlu aç oyunu.
chance to give themselves something between, and they need to respond.
Güzel. Kim var o noktada? Kerim Frei var. Ya bunun L1 tuşunda bir sıkıntı mı var bu kolun? Basınca algılamıyor ya.
Turan.
Yürü Arda. Yürü oğlum.
Now Bastian Schweinsteiger.
Yürü ulan yürü işte. Hareket yapıyor adam hala orada.
Work with the ball there.
Zaten gerginiz. Sinirlenince işte daha da kötü oynarım normalden.
Try and hit him now. Bastian Schweinsteiger.
Simon Kjaer'e bak. Adam nereye kadar gitti arkadaş ya. Adam bu takım için daha nereye kadar gitti Kerim Frei? Senin güya atik, hızlı, seri olman lazım.
Brilliant technique in the tackle. Darmian. And it takes a nick off the player out.
Of.
Quaresma.
Very good challenge. And there is some backup for him in this position.
Çok güzel. Oğlum kime verdin lan? Kime verdin? Quaresma'ya vereceksin. Quaresma'ya. Çok iyisin Kayar. Yürü Arda.
Very well timed tackle.
Yürü Arda. Gazı aldın yürü. Lan bir pasın da geçsin. Oyunda takılmasın be. Çok güzel çıkardın. Yürü. Kerim Frei yürü oğlum.
Moving in now.
Yürü oğlum. Nefis pas verdin gerçekten de. Harika pas Hakan Çalhanoğlu'ndan. Süper paslaşmalar yapıyoruz şu anda yani. İnanılmaz süper paslaşıyoruz.
Bastian Schweinsteiger.
Bir de müthiş bir kasış.
Remy.
Müthiş bir kasış.
Got the ball.
Vallahi var ya başım ağrıdı şu oyun takılmasından ha.
Arda Turan.
Vallahi Allah canım almasın ki başım ağrıdı ya.
This could be a chance.
Çok güzel pas.
Moved around nicely here with his passing game.
Lan Arda, lan Arda.
Chopard.
Yürü Kerim Frei. Hızını kullan oğlum.
Fry.
Hızını kullan.
Here's the cross.
Kes içeri.
Trying to find Van.
Ah! Lan Mehmet Topal'ı indiremedin ki. Adam zaten arkaya kaçtı. Adamın kaçtığı yerde şey. Kalenin dibine offside'e doğru kaçıyor. Aferin Semih.
Over to Fry. Now Bastian Schweinsteiger.
Kerim Frei unutma seni bu maçta çıkaracağım ikinci yarı oyundan.
He's cut out that pass. It wasn't an accident. He read the mind of the opponent.
Şu ana kadar memnun değilim senden. Gerçi geri kalan herkesten çok memnun diye sorarsan hayır derim tabii ki.
Here's Van Persie. And he jumped over that sliding challenge.
Hakan Çalhanoğlu. O ben o tuşa 3 saat önce bastım.
And thanks for the attackers to feed onto the goalkeeper that time.
Yani sen daha adamın üzerinden atlamamışken bastın.
Hung on to the ball well.
Adamın üzerinden atlayacaksan o ara pası atma.
Official didn't change it.
Atlamayacaksan da ara pası at.
Only goes round the line and just wait for
İlk yarıda bitti. Oyun kontrolü bizde, onda sıkıntı yok. Rakibin kontrollerine izin vermiyoruz ama o toparlayamıyorum kafayı. Toparlayamıyorum. Ondan böyle bir dağılıyorum. Quaresma'nın da şey kalmamış ki. Aa, Gökhan Töre'yi alalım. Tamam mı? Bak. Neredesin sen? Markovic geç. En güzeli bu. En sağlıklısı bu.
two new players ready.
Yürü Markovic. Yürü oğlum. Olsun olsun, o da güzel. O çalımı denesen. Sen o çalımı dene, olmazsa sıkıntı değil koçum.
Arda Turan. Oh, in goes the cross.
Ulan Van Persie, o kafanı bir yerlere soksan işi bitireceğiz de.
Away. It's a corner.
Sen o kafayı bir türlü sokamadığın için sıkıntı yaşıyoruz zaten burada.
Remy. Theo Walcott. Remy. Really on top of their game now. Oh, it's Gibbs.
Adam pis geldi.
Gone for it. Flashed a boot at it, really.
Pis geldi, Allah'tan fantastik şutla kaçtı.
He's unlucky. Walcott. Turan. Here's Van Persie.
Çok güzel paslaşmalar bunlar. Yürü Markovic. Yürü oğlum. Yürü oğlum. Kes arkaya.
Got across Trying to
Ah, tam kucağını verdin kalecinin. Ulan seksin başka yere geçsin bari. O kadar mı şansımız yok arkadaş?
Arda Turan.
Çok güzel Arda. Yürü Markovic. Yürü oğlum.
That will be a
Hoca bu nedir ya? Buna bir sarı kırmızı bir şeyler çıkar ya. Yürü Van Persie. Ne yapacağım bilmiyorum ama yürü. Taç yaptı. O da olumlu, o da olumlu.
quick into the tackle, and the result is going to be a throw.
Hücum organizasyonları konusunda o kadar başarısız ki şu anda. Yani topu 3. bölgeye getiriyoruz da devamı yok. Şuradaki paslaşmalar sıfır yani. Yürü Gökhan Töre. Yürü oğlum.
Nice bit of footwork from the attacker, but it was made too easy for him.
Yürü oğlum. Ulan be, bir an fazla yürüdün. Gazı da verdim sana ama hücum gelmiyor. Yani destek gelmiyor arka tarafa.
Now another Arda Turan able to make a good interception.
Arda o pası atsan zaten. Burada bu konuşmaları yapıyor olmazdık şu anda.
He's looking for the cross.
Çok güzel.
Wonderful ball.
Çok güzel.
Chance for the pass. Goodness me, it's hit the
Ah! Ulan Marçal, ulan Marçal. Ulan Caner olayı da atmıştı o golü ha. Var öyle golü çünkü adamın. Daha önce atmadığı bir gol çeşidi değil yani. Yapı Semih. Al işte.
Here comes the counter-attack. Remy! Well, they've won the game, surely, with this goal.
Dakika 83'te çok süper bir gol yedik.
A late goal from Remy, and that has just lasered into the corner. Unstoppable.
Had to wait a while to get the first goal of the game. Sensed it was coming. It's finally arrived.
Ya atacağım pasa, senin atacağım pasın içine edeyim yani. İçine edeyim böyle. İçine oluk oluk edeyim ya. Bu ne rezillik ya.
Cheeky, tried the back heel. Quite come off. The supporters, Alan, trying to play their part here and lift the home team.
Yeah, I think they believe, Martin. The question is, do those players down on the pitch believe as well here?
Bu analogla da oynanmıyor. Bu iğrenç analogla da hiçbir şey oynanmıyor ki.
This could cost him. Not a successful challenge. He wins the ball so well for his team.
Bitti.
And it's come to an end here.
Ederim ben böyle şey içine. Bu bölüm burada bitti. Normalde 3 maç yapıyorum ama yapmıyorum.
Team has
Acayip sinirliyim, gerginim şu anda. Hiç maç yapasım yok. Şu kolu da kıracağım, atacağım, değiştireceğim.
It's going to come along and
Gideceğim adam akıllı kol alacağım, bir şeyler alacağım. Ondan sonra yeni çekeceğim bölümü. Kendinize bakın. Görüşmek üzere.
100% performance, you will be made to pay quite often.
Hoşçakalın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Kendinize bakın.
And that was the case.